Güzelmiş. Ay şuna bak, korkunç çıkmışım. Hemen yok edelim bunu. Bir de Asuman'la aynı karede olmak istemiyorum zaten. <laughs> Ya Beril, iyi ki böyle bir şey yaptık ha. Ben öğrenciliğimden beri takılmıyorum arkadaşlarımla.
Ben de galiba. Ama özlemişiz değil mi?
Aynen. Ama hala şaşkınım tabii.
Niye?
E, Ender'le olan o kadar şeyden sonra eve dönmeni anladım. Peki bu neşen niye?
Ben bazı kararlar aldım Şahika.
Hı hı. Hiç sormayacağım çünkü geçen gün sorup ağzımın payını aldım.
Nasıl günler geçirdiğimi sen biliyorsun.
Biliyorum. O yüzden zaten bir şey demedim.
Sağ ol anlayışın için. Şahika, ben Ender'den ayrılacağım. Ama önce halletmem gereken bazı şeyler var.
Hisselerini almak gibi.
O da var. Sen Dağhan'la ortaksın.
<laughs> Ya sorma. Gerçekten müthiş bir ortaklık. O şirkete giremiyor diye her şey benim üzerimde. Ben anlamadım ki.
Bu ortaklıktaki payını bana devretmeni istiyorum. Karşılığını kat be kat alacaksın.
Bunu yapacak kadar aptal değilim biliyorsun değil mi?
Küçük bir laboratuvara ortak olarak mı kalmak istersin? Yoksa holdingin yüzde otuzuna sahip olmak mı? Ender'den kurtulunca otomatikman onun hisseleri sana devredilecek.
Ender'den kurtulunca. Sence bu mümkün mü Beril?
Belki de mümkündür.
Kusura bakma Beril. Bu ortaklık benim için çok önemli. Bu laboratuvar benim için çok önemli. Sen Dağhan'la tekrar sevgili olacaksın diye bundan vazgeçemem.
Ne kadar istiyorsun?
Sen ciddisin.
Evet. Bunun bir bedeli vardır muhakkak.
Bana biraz izin ver olur mu? Yani bu öyle alelacele verilebilecek bir karar değil. Düşünmem lazım. Bir de Dağhan'la konuşmam lazım. Bakalım o seninle ortak olmak isteyecek mi?
Peki. Düşün bakalım.